Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bu muhteşem malzemelerle harika bir yemek yapacağım. Gaziantep yöresine ait pirpirim yemeğini yapacağım. Görmüş olduğunuz gibi malzemelerimi hepsini hazırladım. Şimdi şöyle size biraz tanıtayım, göstereyim. Şöyle bir adet büyük boy soğanı doğradım, yemeklik doğradım. Ve semizotumu da şöyle biraz irice doğradım arkadaşlar. Böyle biraz iri olsun. Çok da kaybolmasın. Bir adet bardak su bardağı haşlanmış nohut, bir su bardağı haşlanmış yeşil mercimek ve bir su bardağı suda bekletilmiş sumak suyum var. Şöyle göstereyim rengini. Bakın çok güzel. Ekşili olacak çünkü. Ee, isterseniz tabii ki yoksa eğer limon da koyabilirsiniz veya toz sumak da kullanabilirsiniz. Şöyle yarım çay bardağı zeytinyağım, bir bardak kemik suyum var. Şöyle üzerine dökmek için bir kaşık tereyağı, bir tatlı kaşığı domates salçası ve yarım tatlı kaşığı biber salçası. üç diş sarımsağım var. Şimdi burada doğramış olduğum üç domates kullandım. Şöyle biraz iri doğradım arkadaşlar, göstereyim. üç adet soyulmuş, iri doğranmış domates, bir adet kapya biber ve bir adet yeşil biber. Biberlerimi de şöyle göstereyim. Biraz iri olsun çünkü içinde kaybolmasını istemiyorum. Ve bu şekilde malzemelerimi hazırladım ve şimdi hep birlikte ocağa geçelim bakalım. Evet arkadaşlar, ocağıma geçtim. Tenceremi şöyle ocağıma koydum. Altını açtım ve şöyle zeytinyağımı ekliyorum. Hemen ardından soğanımı kavurmaya başlıyorum. Ve şöyle bir kesme şeker koyuyorum. Her zamanki gibi. Evet arkadaşlar, şöyle biraz soğanımı kavurdum. Ve şimdi hemen ardından şöyle biberlerimi koyacağım. Yeşil biberle kırmızı biberimi koyuyorum. Bunları da biraz kavuracağım. Şöyle biberlerimi de biraz kavurduktan sonra şimdi salçalarımı koyacağım. Biraz salçayı da kavurmak istiyorum. Evet arkadaşlar, salçamızı da biraz kavurduk. Ve şimdi domatesimizi ekleyebiliriz. Şöyle. Ve hemen ardından kaynatılmış su dökeceğiz arkadaşlar. Kenarda hazır suyumuz olsun.
Evet arkadaşlar, şimdi bir buçuk litre su ekleyeceğim. Hani nohut, mercimek, bulgur biraz daha su çeker. O yüzden bol su dökeceğiz. Birazcık da zaten sulu bir yemek oluyor. Hem yemek hem çorba tarzında bir şey oluyor. Şöyle hemen kemik suyumuzu da burada koymak istiyorum. Ve ardından bulgurumu, nohutumu, yeşil mercimeğimi. Arkadaşlar bu arada bulgur ben e, tarifte söylemeyi unutmuşum, koymamıştım. Sonradan aklıma geldi. Yarım çay bardağı bulgur koydum arkadaşlar. Şöyle sarımsağın biraz kaynamasını bekleyeceğiz. Kapak örtüp kaynamasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Sonradan e, semizotumuzu koyacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Bir taşım kaynattım. Ve şimdi semizotumu dökeceğim. Arkadaşlar e, bir bağ semizotu kullandım. Ama e, hazır olduğu için, pazardan alındığı için hani alıyorsun, çok güzel görünüyor. Eve geliyorsun, hemen öbür güne kalmıyor bile. Yarısı çü-, çürüyor. Yaprakları dökülüyor, çöp oluyor. Yani bir bağ kullanın. Bir bağdan az kalmıştı benimki. Çünkü yarısı neredeyse atıldı. Halbuki köyden e, doğal olanın gerçekten çok güzel oluyor. Ve şöyle bir tatlı kaşığı tuzumu da ekliyorum. Ve evet arkadaşlar, en önemlisi sumak suyum. Sumak suyumu döküyorum. Eğer sumağınız yoksa tabii ki siz limon sıkabilirsiniz ya da toz sumak kullanabilirsiniz. Ben e, tane sumak demledim ve suyunu süzdüm. Harika bir tat verecektir. Ve bu yarım saat pişireceğiz arkadaşlar. Şöyle e, baharat olarak da ben karabiber koyacağım. Siz istediğiniz herhangi bir baharat koyabilirsiniz.
Biraz karabiber koyacağım. Ve sunumda zaten biraz nane ve pul biber olacak. Acı olmasını istemiyorsanız koymayabilirsiniz tabii ki. Şöyle karabiberi de koydum, tuzunu da koydum ve kontrol bir şekilde yarım saat pişireceğiz. Evet arkadaşlar, şöyle bakacağız. İlk on beş dakika geçti. Şöyle bakıyoruz. Suyumuz azalmaya başladı. Zaten daha biraz daha çekecek. Ve şöyle gördüğünüz gibi bol malzemeli, çok güzel, besleyici, sağlıklı bir yemek oldu bence. Harika bir yemek. Üstelik içinde kemik suyu da var. Kemik suyu olduğu için de bence muhteşem. Hem sağlıklı hem besleyici. Şöyle biraz daha kaynatacağız. Orta kısık ateşte pişiriyoruz arkadaşlar. Biraz daha pişirelim. Evet arkadaşlar, tam yarım saat böyle bu şekilde gayet güzel. Ve şimdi biz sosumuzu yapacağız. Hemen şöyle yağımı aldım. Tereyağımı eriteceğim. Üzerine sos yapacağım. Şöyle nanemizi atıyoruz. Biraz şöyle pul biber atıyoruz. Altını kapatıyorum. Tabii ki arkadaşlar Antep'te iki kaşık tereyağı kullanıyor. Ben bir kaşık kullandım. Fazla yağlı geldi bana. Siz isterseniz iki kaşık tereyağı da yapabilirsiniz tabii ki. Ve yemeğim hazır. Tereyağımı, nanemi döktüm. Ve muhteşem görünüyor. Arkadaşlar eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim ve lütfen like'larımızı unutmayalım. Şöyle göstereyim. Bakar mısınız? Çok besleyici ve sağlıklı bir yemek oldu. Şöyle servis tabağıma aldım ve sunumu göstereyim sizinle. Tadım yapayım ve ev yoğurdundan üzerine dökelim. Yoğurt çok yakışıyor arkadaşlar. Tavsiye ederim gerçekten. Yoğurt bu yemeğe çok yakışıyor. Evet arkadaşlar, şimdi izninizle bir tadım yapacağım. Ve başka bir videoda, başka bir tarifte görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hmm, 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 hmm. Muhteşem.